Biz putperestleri eleştiriyoruz ama Kabe'nin etrafında dönüyor, ona doğru secde ediyoruz.
Cennette birini istiyorum. O da başkasını istiyorsa ne olacak?
Allah kibir sahibi mi ki bütün insanların kendisine ibadet etmesini istiyor?
Allah'ın ihtiyacı yokken neden bizi test ediyor?
Kaderde öleceğimiz belliyse sadaka nasıl ömür uzatabilir?
Sorularımıza kısa ve net cevap vermeni istiyoruz.
Cevabın var mı?
Allah neden bir kuluna rahatlık verirken diğerine eziyet çektiriyor? Rabbimiz neden eşit davranmıyor?
Allah bu dünyada insanları yaratmış. Yarattığı insanların hepsine eşit muamele yapmasını insanlar bekliyor. Şimdi eşitlik kelimesiyle adalet kelimesini tartmak gerek. İnsanların algıları yanlış. Eşitlik, mutlak eşitlik adalet değildir, zulümdür. Maden ocağında çalışan bir adamın önüne indirdiğiniz öğlen yemeğiyle masa başında oturarak çalışan bir insanın önüne indirdiğiniz yemek aynı olmaz. Ya da yedi yaşındaki bir çocuğun yiyeceği yemekle işte elli yaşındaki bir insanın yiyeceği yemek bir olmaz. Tamam mı? Yani bunun gibi ya da emeğe göre hani ne derler, ne diyorlar bir atasözü gibi üç kuruşa beş köfte. Yani Allah kainatta insanlara verirken adaletini e, göz önünde bulundurarak dağıtmakta. Fakat yeryüzünde şöyle bir şey söyleyeyim. Geçmişten bir şeyh anlatılır. Bir şeyh efendi talebelerine diyor ki İsrafil aleyhisselam, dört büyük melekten İsrafil aleyhisselam insanların hani rızıkları, ecelleri vesaire bunların dağıtımıyla ilgili meşgul. Diyor ki Allah bu işi size verse ne yaparsınız? Öğrencilerine sormuş. Zengin ederim, sıhhatli ederim, hiç fakir bırakmam, hiç şey yapmam vesaire. Seçkin bir talebesi varmış. Hocam demiş, ben olduğu gibi bırakırım demiş. Cenab-ı Hak insan dünyasını bu şekilde bıraktıysa demek ki en ideal olanı bu. İki, Cenab-ı Hak bu yeryüzünde, yeryüzünü cennet gibi yaratmış olsa, herkes dört dörtlük nimet ve şartlar içerisinde olsa o zaman zaten imtihan sırrı kalmıyor. İyi ile kötünün ayrışması kalmıyor. Yani Allah hepimizi ayet-i kerimede diyor, nimet verdiğimizde azar bazıları e, rahatı rehaveti görünce bizi unutur tarzında bir ifadesi de var Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimede. Yani farklı farklı olmamız, farklı farklı nimet ve külfetlere bizim mazhar oluyor oluşumuzun arkasında Allah'ın bizi denemesi, sınaması, kendi Esma-i Hüsna'sının tecellileri de var. E, genel olarak ahiret hazırlığı açısından da bir imtihandan geçme gerekiyor.
Kaderde öleceğimiz belliyse sadaka nasıl ömür uzatabilir?
Kader meselesi imanın altı şartından birisi. Her şey belli, planlanmış. Fakat kaderin bir de ayrıntı tarafı var. İşte sıla-i rahim ömrü uzatır. Sıla-i rahim ne? Eş dost akraba ziyareti. İşte sadaka ömrü uzatır. <clears throat> Dua mesela belayı def eder gibi bir kısım hadis-i şerifler var. Yani kader Kaderin belli olması diye bir şey hem var hem yok. Belli yani hem var, Allah'ın ilmi açısından var ama Allah bizi zorlamıyor. Yani kader e, rüzgarın önündeki yaprak gibi değiliz. Cenab-ı Hakk'ın bize işte sıla-i rahim, dua, bazı şeyler kaderi etkileyebileceğini söylemesi, regaib kandili, berat kandili, kandillerde yaptığımız şeylerde filan. Bu bizi hayra, iyiye, güzelliğe teşvik anlamı taşıyor. Yani çok dua edin, bak kaderinizde işte çok dua edin, rızık isteyin değil mi? Şifa isteyin, sağlam işte güzellikleri isteyin. Bu bizi erdemli, faziletli, daha iyi hale getirmek için Cenab-ı Hakk'ın teşvik. Hani bonus diyorlar ya şimdi. Bu tarz bir şeye benziyor.
Allah'ın ihtiyacı yokken neden bizi test ediyor?
Cenab-ı Hak bizim hiçbir şeyimize muhtaç değil. Şöyle bir örnek veriyor. Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor ki doktora gidiyorsun, muayene ediyor, reçeteyi yazıyor, ilaçları veriyor, ısrar ediyor. Aman ha, aman ilaçları kullan, aman dikkat et, aman aksatma, aman. Hasta şunu diyebilir mi? Ya hocam senin buna ihtiyacın yok, bana niçin ısrar ediyorsun? Şimdi burada atladığımız kavramlar şunlar. Ben ve Allah. Biz Allah'ı tanımıyoruz. Tanımadığımız için bu tür itiraz sorularını soruyoruz. Bu yaratılmış evren, kainat, insan yapısı ve evren diyor ki, ya bunu iyi incelesek karşımızda sonsuz, mükemmel, her türlü üstünlüğün sahibi bir zatı göreceğiz. Onu tanısak, onun niçin bizden bunları istediğini biz o zaman zaten anlayacağız. Yani e, ibadet ve imtihandan bizi niçin geçiriyor sorusunu anlayamamamızın en temel sebebi Allah'ı gereği gibi tanıyamamak. Ayet-i kerimede o da geçiyor zaten. Allah'ı diyor hakkıyla tanıyamadılar, takdir edemediler. Yani bu evreni sağlam, ciddi inceleyip bunu yaratanın mükemmel harikuladeliğini anlasak, aa, beni sınavdan geçiriyor, bir bildiği var. Benden ibadet istiyor, bir bildiği var. Kaldı ki tecrübe boyutuna girdiğimizde peygamberler ve bütün müminler sınavın sırrını anlayanlar çok şükür Allah'ım narında hoş, nurunda hoş diyor Yunus Emre mesela. Bunun sırrını anlayanların bir şikayeti yok. İbadet için de öyle. İbadeti iyi anlayan, Allah'ı da iyi tanıyan birilerini secdeden kaldıramıyorsun. Kur'an-ı Kerim başından kaldıramıyorsun. Yani salih insanların bütün ömrü ibadetle geçiyor. Yani özet, biz buna ihtiyacımız var. Biz kuluz. Biz bunlarla insan oluyoruz. Bunlarla gelişiyoruz. Dolayısıyla e, bu işin sahibi olan Allah da bize bunu bu şekilde tavsiye ediyor. Onun hikmetini anlamamız gerekiyor.
Allah kibir sahibi mi ki bütün insanların kendisine ibadet etmesini istiyor?
Bunların temelinde, en temelde insanı ve varlığı incelememek var. Sanatı, sanat eserlerini görüp anlamamak var. Cep telefonunu elimize alıyoruz, iPhone vesaire neyse. İnceledikçe yapana hayran kalıyoruz. Resim sergisine gidiyoruz, ressam hayretler içinde kalıyoruz. Müzik her neyse. Yani insan dünyasındaki bütün sanat eseri yahut diğer eserler bizi kendimizden geçirirken Allah'ın yarattığı evrende bu harikalıkları göremiyoruz. Temel sıkıntı buradan başlıyor. Biz Evrendeki harikuladelikleri çok ciddi incelesek zaten secdeye kendimiz kapanacağız. Ya şimdi insan dünyası diyor ki tapılacak kadar güzel. Abi bu şiire taparım, bu şarkıya, bunu yapana sanatkarları takdir ediyoruz. Mimar Sinan'ı kaç asırdır niçin hayranlıkla görmediğimiz halde. Yani sanatı, yerler ve göklerdeki sanatları gerçekten bütün incelikleriyle anlasak bize zaten kimse söylemese de bir secdeye kapanıveririz zaten. Yani devamlı övünülen, övülmek isteyen, devamlı işte tesbih, hamd, şükür, nimet vesaire bunları kendisine istiyormuş gibi görmeyi Allah'ın haşa e, egosu olarak gören birisi kendisinin farkında değil, evrenin farkında değil, dolayısıyla sanatkarın farkında. Bu aslında bir nankörlük. Yani sanat eserini görüp, sanattan son derece etkilenip, sanat sergisinden çıkarken sanatkara haşa hakaret etsek, sövsek, dövsek nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Demek ki sen kalitesiz bir adamsın, sanattan anlamıyorsun, nankör bir adamsın sonucu çıkıyor. Allah için de aynısı. Şöyle bitireyim, bütün bilim dalları, bütün bilim dalları aslında Allah'ın ne kadar büyük bir sanatkar olduğunu gösteriyor. Yaratmış ortadaki eserlerle. Dolayısıyla bütün bunları yaratan birisini gördüğünüz zaman tapmamanız mümkün değil. O zaman kendimize dönüp kendimizi tanıyacağız. Ee, yeryüzü bir sanat galerisi, yeryüzü gökyüzü, evren bir sanat galerisi. Bu sanatları inceleyeceğiz. Ondan sonra itiraz ya da soru zaten kalmaz, taparız ondan sonra.
Cennette birini istiyorum, o da başkasını istiyorsa ne olacak?
Cennette insanların istek ve arzularının çatışması ve çarpışması gibi bir durum olup olmaması meselesiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de diyor ki değişik ayetlerde orada canınız ne istiyorsa verilecek. Cennette dünyada taşıdığımız kötü arzu, istek ve niyetler, nefisler bunlar zaten çekilip alınacak kalbimizden diyor. Yani cennette gerçek bir cennet adamı olacağız. Dünya insanı olarak bulunmayacağız. İnsanlar cenneti tartarken dünya ölçüleriyle, dünya şartlarıyla kıyaslıyorlar. Halbuki cennet ne kadar hayal edersek edelim onun dışında daha güzel, daha harika bir alem. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de cennette hiçbir kimsenin hiçbir şekilde bir sıkıntı, problem yaşamayacağını söylediğine göre o aleme mahsus çözümler var demek ki. Cenab-ı Hak diyelim ki işte ben Ayşe'yi istiyorum, başka biri de Ayşe'yi istiyor cennet. Aynısından iki tane ikimize de ayrı ayrı yaratabilir. Öyle değil mi? Dünyada şu an yarattığı insanları söylemiyorum. Bir galaksi kümesinde yüz milyar yıldızdan bahsediliyor. Değil mi? Kaç trilyon galaksiden bahsediliyor. Sonsuz kudret sahibi olan Allah, ben kullarımı cennette hiçbir sıkıntı vermeyeceğim. Orası katıksız, safi, mutlak lezzet ve nimet yeridir dediğine göre demek ki cennette isteklerimizin çatışması diye bir durum yok.
Artık onun nasıl olacak, ne olacak sadece şunu hayalen söyleyebiliriz. <laughs> Demek ki benim de arzuma göre bir şey verecek, ötekinin de arzusuna göre bir şey verecek. Yani aynı hanımı isteyen insanlar cennette birbiriyle kavga etmeyecek. Zaten öyle bir nefsani duygu bulunmayacak.
Biz putperestleri eleştiriyoruz ama Kabe'nin etrafında dönüyor, ona doğru secde ediyoruz.
İslam dini tevhid dinidir. İslam dini geldiğinde Mekke'de putlar çoktu, Kabe'de putlar çoktu, puta tapınmalar çoktu. E, hocam e, onlar putlara, değişik putlara tapıyorlar ama biz de Kabe'nin etrafında dönüyoruz diye bir soru, soru itibariyle yanlış. Çünkü biz Kabe'ye tapmıyoruz ki. Yani biz Kabe'ye, yani Kabe bizim putumuz değil, ilahımız değil. Kabe bizim hiçbir şeyimiz değil. Kabe orada sembolik anlamda hani yeryüzünün her yerinde bulunan mabet, ibadethaneler var. Biz camiye girdiğimizde camiye tapmıyoruz. Ama caminin ötesinde, duvarın öbür tarafında ya da hani genel anlayalım diye söylüyorum. Bir mabudumuz var, bir Rabbimiz var. Yani sınırlara girmeyen, zamana, mekana girmeyen bir Allah'ımız var. Dolayısıyla biz Kabe'nin etrafını tavaf etmekle, orada secde etmekle Kabe'ye tapınmıyoruz. Kabe'nin Rabbine tapınıyoruz. Dolayısıyla bizim dinimizin putperestliğe benzediği şeklinde bir ifade kullanmak doğru değil.
Ya Hristiyan ve ateistler haklıysa?
Buradan Hazreti Adem'e, ilk insana kadar baktığımızda pek çok dinler, dinsizlikler, inançlar ve inançsızlıklar var. Bugün şu soruluyor. Peki diğerleri de doğruysa bizimkinin en doğru olduğunu nereden biliyoruz? Ben doğrudan şu cevap veriyorum. İslam dini bir ilkel kabile dini değil ki. Buradan geriye doğru bin beş yüz yıllık bir mazimiz var. Bu İslam dininin en temel kitabında iki yüz civarında akıl vurgusu var, düşünme vurgusu var. Bizim ulemamız var. Yani bu din ilmi kitaplarla, fikirle, düşünceyle ortaya konulmuş bir din. Dinin zaten en büyük mucizesi altı yüz on sayfalık bir kitap ve bitmesi tükenmesi mümkün olmayan bir kitap. Her asırda bu kitabı açıklamak için on binlerce, yüz binlerce kitap yazılıyor. Yani bizim dinimizin temel kaynağı zaten bize aktarılırken batıl dinlerin yanlışlıklarını ortaya koyarak gelmiş. Yani ateizmin, işte putperestliğin, Hristiyanlığın, Yahudiliğin bizim kitabımız yanlışlıklarını bize anlatarak gelmiş. Artı Kur'an-ı Kerim'i açıklayan ulema e, bu dinin, İslam dininin gerçekten tevhidin hak ve hakikat olduğuna dair delille konuşur, varsayımla değil. İlmi, mukni, ikna edici delillerle. Biz zaten iman ederken başka batıl dinlerin yanlış ve saçma olduğunu bilerek buraya geliyoruz. Yani bizim dinimiz rastgele bir seçim değil. Dolayısıyla ne bilelim belki ötekiler haklıysa diye bir şey söylemek sadece bir demagoji olarak, hayali olarak söylenebilir. Heves olarak ya da dinden kaçma mantığıyla söylenilebilir. Yani dinimiz ilmi, Akli, mantıki, görsel delillerle bize bugüne kadar aktarılmış.